Merhaba, ben Muhammed Ali Aydın. Bugün Avarlarla Avrupa'daki Türklere devam edeceğiz. AVARLAR Orta Asya'da kurulmuşlardır. 552 yılında Töles isyanları sonucunda zayıflamış ve Göktürkler tarafından Orta Asya'dan çıkartılmışlardır. 562 yılında Avrupa'da kuruluyorlar. Biz Avrupa'dakine bakacağız daha çok. Çünkü oradakiler daha güçlü. Orta Asya'dayken onlara Juan Juan, Cücenler gibi şeyler de söyleniyor. Avrupa'dayken de Cücenler çok fazla kullanılıyor. Juan Juanlar, Çinlilerin tabiriyle Juan Juanlar. Cengiz Aytmatov'un kitaplarında falan okuduysanız görmüşsünüzdür Juan Juanları. İşte Kırgızlara yaptıkları zulümlerle tanınıyorlar. Kırgızlar da Türk. Türk'ün Türk'e yaptığı zulüm. Tabii o yıllarda biraz daha o yıllara göre bakmamız lazım. Şu anda yağmur sesi de eğer ki geliyorsa affedin, yağmur da yağıyor buraya. Karadeniz bölgesi olduğu için yağmura ağırlıklı burada. Avarların kurucusu 1. Bayan. Çok yetenekli bir insan. Çok yetenekli bir savaşçı. Ve en güçlü dönemlerini de bunun zamanında yaşıyorlar AVARLAR. 584 yılında Sidlimon'u, yani bugünkü Belgrad, Sırbistan'ın başkenti ve 586 yılında Selanik'i fethediyorlar. Selanik biliyorsunuz Atatürk'ün doğduğu yer. AVARLAR 628 yılında uzun süren Sasani-Bizans Savaşı'na katılıyorlar. Bizans'ın o zaman başkenti İstanbul biliyorsunuz. Ve İstanbul'u ilk kez AVARLAR kuşatıyor. AVARLAR İstanbul'u kuşatan ilk Türk topluluğudur. Bu arada İstanbul'da 28 kez kuşatılmıştır ve en son Fatih zamanında alınmıştır. Tabii 28'in içinde başka devletler de var. Başka milletler de var. Mesela Sasaniler var ilkinde de mesela. Türklerle şeyler falan. Sasaniler de var içinde. Sasaniler İstanbul'un Asya'daki bölümünü kuşatıyorlar. Yani hani şey ya orası diyelim. İki taraftan oluşuyor ya. İki taraftan oluşuyor ve işte o iki taraftan Avrupa kısmında. Avrupa kısmı dediğimiz hani Avrasya diyoruz ya, işte Avrasya Avrupa kısmını AVARLAR kuşatıyor. Sasaniler Asya tarafını, Anadolu kısmını kuşatıyorlar İstanbul'un. Alamıyorlar tabii. Eş zamanlı olarak şey yapıyorlar ama burada deniz gücü ön plana çıkıyor. Deniz gücü yok. Avarların var. Sasanilerin yok deniz gücü. O yüzden Avrupa kısmı deniz gücü olmadığı için alınamıyor zaten. Diğer tarafta alınamıyor da. İki tarafta alınamıyor ve geri geliyorlar. Slav kabileleri kendilerine sürekli saldıran ve mağlup eden Avarlara karşı 623 yılında ayaklanıyorlar.
AVARLAR da Slavların yine güneye inmesine yardımcı oluyorlar. Kolaylaştırıyorlar. AVARLAR biraz daha bugünkü Romanya, Sırbistan, Kosova, Rumeli'nin kuzey kesimleri, Rumeli'den de biraz yukarıda, Ukrayna taraflarına biraz sıçrıyor diyebiliriz. İstanbul'u kuşatamadıktan sonra, yani kuşattıktan daha doğrusu sonra başarısız olduklarında Bulgarlar Avarlardan ayrılıyor. Bulgarlar da var içlerinde tabii. O zamanlar imparatorluk bunlar. Başka milletleri de barındırdığı için Bulgarlar ayrılıyor. 640 yılında da Hırvatlar ayrılıyor. Sonrasında 8. yüzyılın işte sonlarına doğru, yani 700'lü yıllarda devlete iç savaş çıkıyor. Ve işte zaten iç savaş çıkıyorsa zaten devlet yıkılmış durumda geldi. Franklar da bu devlete son veriyor. Devlet yönetiminde ve askerlikte Balkan devletlerini çok etkiliyorlar. Avrupa devletlerini çok etkiliyorlar. Zaten biliyorsunuz Türkler savaş konusunda o yıllarda zaten Avrupa o zamanlarda çok geri bir şeyde, ilkel denebilecek şeydi hatta. Hatta zaten Slavlar da kabile hayatından, bugün Afrika'da gördüğümüz o kabile hayatından işte belki de bir barınma alanları bile yok. Alanı var da işte bir çadırı bile belki yok. O kadar ilkel, tırnak içerisinde söylüyorum. İlkel bir durumda Slavlar. AVARLAR onların yerleşik hayata geçmesini sağlıyor Slavların. Slavların da tarihini yaparız. Slavlar biliyorsunuz birden fazla şu anda devletleri var Slavların da. Onların da şeyini yaparız ve Slavların Balkanların güneyine daha inmesini sağlıyorlar ve Balkanlarda ne diyelim, Slavlaşmayı sağlıyorlar. Hani Moğollar mesela Türkleşiyor, işte bazı milletler de Slavlaşıyor. AVARLAR üzengiyi ilk kez kullanıyorlar. Üzengi bu ayakları ayakları at sürerken hani görmüşsünüzdür. Resmini de koyarım. Ayaklarını oraya koyuyor ve oradan destek alıyor. Bazen işte ayağa kalkmaları sağlıyor. İşte oturduğu yerde hani bisiklette ayağa kalkarsın ya, onun gibi pedal yordamı görüyor birazcık. Pedal biraz daha şey kaldı. Onun gibi düşün. Oradan destek alıyorlar. Onu ilk kez AVARLAR kullanıyor. Türklerde de dünyada da AVARLAR kullanıyor ilk defa. Ve zamanla Hristiyanlaşıyorlar ve asimile oluyorlar. Avarların tarihi bu kadardı. Bundan sonra Bulgarları mı görürüz? Bulgarları göreceğiz. Bulgarlar Türk. Bulgarlar Türk. Peçenekleri de göreceğiz. Bayağı bir devleti göreceğiz. Ondan sonra İslam etkisindeki Türk devletlerine bakacağız. Onlarda da güzel devletler var.
Osmanlı var. Osmanlı 3-4 video çok çok olur ona. Çok eleştiriler olacak onun üzerine. Onun üzerine övgüler olacak. Sonrasında yakın tarihte Atatürk zamanı gelecek. Cumhuriyet dönemi edebiyatı gelecek. Kitap tavsiyeleri gelecek. Kitaplarda şey yapmayı düşünüyorum bir de. İnceleme yapmayı düşünüyorum. Az kitap tavsiyesi verip belki de yine aynı veririz. Ama uzun video olur. 10 dakika video olur. Bunlar üzerinde konuşacağım. Sevmediğim kitapları söyleyeceğim. Puanlarını söyleyeceğim. Belki de kitabın ne anlattığını söyleyebilirim. Yani güzel videolar gelecek. Neyse, YouTube'a tekrar giriş. 3-4 haftadır video atmayı da bunu cuma günü atarım. Cumartesi, cuma o aralarda atarım. Ben Muhammed Ali Aydın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.